Merhaba, iyi günler herkese. Bugün Bosch PSR 1200 modeli pil yenileme işlemi yaptık. Bunu sizinle de konuşmak istedim, tanıtmak istedim. Pilimiz fazla dayanmıyordu. Biraz çalışmayla hemen ölüyordu. İçinde bu tarz pillerden vardı. Bunların ömrü fazla sürmüyor. O yüzden lityum pile çevirdik. 4 tane civatası var. Bataryayı sökerken. Bir civatamız gizli. Üzerine kapağı çıkarttığınızda diğer civatayı da çıkartabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 tane toplam civatamız var. Bataryayı açarken. Şöyle kenarlarından bastığımızda, üst kapağı çektiğimizde kapağımız çıkıyor. Gördüğünüz gibi. 4 civatayı söktükten sonra gayet basit. Yanındaki plastikleri bu şekilde alıyoruz. Mandalından çıkartarak kenarlarından şöyle. Burada iki tane yayımız var. Yaylarımızı da boşalıyoruz. Evet. Benim elimde böyle bir tane plastik boru vardı. Bu yukarı şu kısma giren yerinde daha önceden şu pillerden vardı içeride. Bu pilleri iptal ettim komple. Hiçbirini kalmadı. Onun yerine şöyle sert bir boru plastik, tam pillerin boyutunda, onlardan koydum. 12 volt matkabımız. 12 volt olduğu için 3 tane pil koydum. BMS 3S 40 amper bir devre koydum üzerine, şarj devresi. Sıcak silikonla güzelce yapıştırdım. Uçlarında punta, kendi yaptığım punta makinesiyle puntalama yaptım. Gördüğünüz gibi 0, yani negatif kutup buradan aldım. 0 yazan yere verdim. Hemen onun akabinde diğer bağlantı yaptığım yerden 4.2 voltu yerine bağladım arka taraftan. Hemen ön tarafında bulunan 8.4 volt yazan yere pil gitti geri geldi ve burada puntaladığım yerden tekrar kablo aldım. Onu 4.8'e verdim. Ve artı son kutuptan 12.6 volta giriş yaptım. Yukarıdan gelen, buradan gelen artı eksi kutubu üzerindeki hazır. Bu devreyi hiç bozmadım. Hatta ısı sensörü de var. Sıcaklık sensörü. Sadece buradan üst kısımdan lehim yaparak şuradan Eksi kutuptan. Oradan aşağıya bir tane ekstradan kablo çektim sadece lehimleyerek. Ve devremin üzerindeki BMS devresinin üzerindeki artı eksi girişlerine bunu bağladım. Hem şarj devresi olacak buradan, hem de matkabın çalışmasını sağlayacak tek bir yönden. Bunun boyutunu da pillerin yüksekliğine göre ölçerekten kestim. Bu tam buraya oturuyor ve bunun geri doğru batmasını engelliyor içinden. Gayet güzel ve kullanışlı bir şey oldu. Bu şekilde yaparak hem matkabın daha uzun süre çalışmasına hem daha fazla torklu çalışmasını sağlayacağız. Bu yaptığımız olayla. Şöyle ısı sensörünü de şu alta tutturdum. Geri kalanını sıcak silikonla pilleri yerine sabitledim. Elektrik devrelerinin üzerine sıcak silikon yaptım. Herhangi bir kablo koptuğunda temas etmemesi için, herhangi bir yere zarar vermemesi için üzerine sıcak silikon yaptım. Zaten kapağını kapattıktan sonra uzun yıllar bu şekilde kullanılabilir. Herhangi bir problem çıkmayacaktır. Direkt içine oturtturduğumda bunu pilin üzerine dayanıyor ve herhangi bir geri itme, titreşim veya bozulma hiçbir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi tekrar geri topluyorum. Gene bu yayları şu kenardaki yere şu şekilde takıyorum. Uçlar içe gelecek şekilde takıyoruz. Her iki yayı da. Demir kısmı dışarıda kalacak. Koyduk. Şimdi plastik aparatları önceden oturtturmamız gerekiyor. Buraya. Şöyle takıyorum. Bu kenarını da takıyorum. Pil punta makinesi olmayanlar pilleri kablo lehimleyerek de yapabilir. Çok fazla ısıtmamak şartıyla. Çünkü pillere zarar verebilir fazla ısı. Ama en sağlıklısı punta makinesiyle yapmak. Basit, daha sağlam, daha uzun ömürlü oluyor. Ben mikrodalga fırın trafosundan yaptım kendi punta makinemi. Onun için de ayrı bir video çekeceğim. Tanıtımı nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi kenarındaki mandallardan birazcık bastırarak kutunun yere oturmasını, girmesini sağlıyoruz bu şekilde. Şöyle bastırdığımızda tık diyerek oturdu. Üzerindeki bu plastikler içine gitmiyor artık şarj devresi. Burada sağlam bir şekilde duruyor. Herhangi bir problem olmuyor. Geri doğru batma, aşağıya doğru gitme olmadığı için şarjımız gayet basit. Cıvatalarımızın boyutu hepsi aynı. 4 tane cıvatamız var.
Evet arkadaşlar, cıvatalarımızı yerine taktık. Bataryamız gayet hafif oldu. Kutu daha büyük olsa amperini yükseltip yani 3 pil yerine 6 tane pil koymayı düşünüyordum. Ama yerimiz yok. Sadece 3 tane pil girebiliyor. 6 pil koymuş olsak veya yeri olmuş olsa bataryamızda daha uzun süre çalışırdı. Amperi daha fazla, torku çok daha yüksek olurdu. Şimdi denememizi yapıyoruz. Taktık, oturdu. Açtığımızda çıkıyor. Hiçbir problem yok. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Şimdi şarj devresi olarak da ekstradan şarj devresi almama gerek yok. Kendi orijinal şarj cihazı 16 ampere kadar destekleyebiliyor. 7 volttan 16 ampere kadar destekliyor. Bu yüzden kendi BMS devrem bunun şarjını alacağı için taktığımızda direkt bataryayı bu şekilde şarj edebiliriz. Yani kendi orijinal şarj cihazını kullanacağız gene. Değiştirmemize gerek yoktur. Gayet güzel, kullanışlı bir makine oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayın.